Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu, bu videomuzda e, ders anlatmayacağız. Bu videoda e, artık Aralık ayından itibaren iki üçüncü sınıfları çekiyorduk videolarımızı. Artık Aralık ayı, e, Aralık'ın artık Aralık ayından itibaren e, dördüncü sınıflarla videolarımız gelmeye devam edecek ve her cumartesi günü YouTube kanalımızda Rüştü Hoca ile Matematik YouTube kanalında sizlerle olacak. dördüncü sınıflarla konu anlatımlarımız başlamış bulunmaktadır. Bizleri takip ederek, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.